Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yenilenmemiş ama eşyalarla yenilenmiş gibi olan Alfa'yı oynayacağız. Vallahi o kadar fazla farklı kahramana farklı itemler çıkabiliyoruz ki artık videolarını çekmeye yetişemiyorum. Şöyle ya sıraya da koyamadım. Önce bunu çekeyim, sonra şunu çekeyim. Aklıma gelen böyle yeni itemlerle güçlenen ya da kendisi bir nerf ya da buff yemiş kahramanlara çekmeye öncelik vermek istiyorum. Bunun da videosunu Sero çekmiş. Yani Cedric arkadaşlar. Sero'yu çok da severim. Buradan kendisine bol bol selamlarımızı da gönderelim. Sero da çekmiş abi. Böyle işte ikinci balta, yeni bir gök gürültü kemeri, kıyamet kanatları. Ondan sonra araya bir tane daha böyle saldırı itemi ya da full tank. İkinci baltadan sonra full tank da çıkabiliriz. Duruma göre böyle ölümsüz ama yok da eden bir alfa yapacağız. Aynı zamanda da yeni amblemle girdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada saatte söyleyeyim, bu video gece gelecek. Şu an çünkü saat 23.47. Düşünün 23.47 videoyu çekmeye başlıyorum. Hemen ayarlayıp yükleyeceğim. Siz bunu gece 12.30 1 gibi, 12.30'a yetişmez de. Siz bunu 1 gibi izlersiniz arkadaşlar. İnşallah 1'e yetiştiririm yani. Hadi başlayalım bakalım. Umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok tatlı olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Özellikle bu abi videoyu açar açmaz like atan bizim bu 500-600 arkadaş var ya. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Bir tanesiniz abi. Siz olmasanız şu an çok daha bir sıkıntılı durumda olurduk. Onu da söyleyeyim. Tamam, fiskesini aldık. Çok güzel. Hemen ikinci baltayı ver bana. Ayakkabıyı büyü direnci çıkacağız çünkü zırh ayakkabısı çıkmayacağım. Kanka dümdüz çekileceğin biraz belliydi. Tamam, ben buna şeyimi kullanmadım. Aslında mavisi var ya, burayı darlayabilirdik biliyor musunuz? Harley şimdi mavisine geldi. Darlas neyse. Nata da base atıyor. Nata'mız varken darlayabilirdik. Uf, keşke darlasaydım ya. Neyse geçtik buraya. Helal oğlum size. Süpersiniz. Bu arada elmas almayı düşünüyorsanız sponsorum OyunEx'in linki açıklama kısmında var. Hızlı, ucuz, güvenilir şekilde elmasınızı alabilirsiniz. Oyundan veya başka siteden alıp boş yere kazık yemeyin. Harley'e 2 kill vermeleri üzdü arkadaşlar. Şimdi turtle olduğu için rotasyonu da buraya doğru attım. Ama Harley'e 2 kill vermeseydik iyi olurdu. Biz bu oyun parlak zırh falan da çıkacağız ya. Bir Athena mı parlak zırh mı bakayım. Athena da olabilir. Duruma göre. Şurada orman var mı? Yok. Harley buraya gelecek. Neyse ben Mid'e Selena'ya gideyim bari. Ne yapayım? Buraya kimse gelmedi. Süper. Vallahi ona doğru geliyordum kankalar. Ben keserdim. Abi Aldos. Dur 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 dur. 5 saniye var. 5 saniye içinde onu... Tamam, direkt Turtle'a giriyoruz. Direkt Turtle'a bu şapkaya dönecek. Geleceksin Turtle'a kanka.
Okey. Şuna gireceğim ya. Harley'i öyle geriye doğru ittirmişken buna girmem lazım. Skor da alamadık, en azından Turtle'ı alalım. Hop. Kanki üst çalıya da baksaydın, oradan gelebilir çünkü. Görüşümüzü verdi şu an. Harley ile Turtle falan çalmak da kolay, zor değil. Ya pençesi olmasa keseceğiz biliyor musunuz? Pençe attığı için yetişemedim. Pençesi olmasa kesmiştik onu. Natacığım keşke tamamlasaydın o hasarı ya. Bu burayı deneyecek de aynen öyle. Onun orayı deneyeceğini biliyorum. Neyse. Kasılalım. Skor almamız falan hiç almamamız hiç önemli değil arkadaşlar. Alfa zaten inanılmaz güçlü. Bir de şimdilik böyle kasılmamız yetiyor bizim için. Kill sonra da alırız, önemli değil. Ben daha pençe atmadım vallahi ya. Pençe kullanmadım. Bir turtle attım sadece. Hemen burayı da alalım. Okey. Şu mide mi gank denesek? Chavis'tan yedin mi la? Abi Harley nasıl? Her gittiği yerden skor aldı kankam ya. Biz biraz gerisinde kaldık onun bokuna. Nata kesti. Mesela Layla'ya gidip keserdim. Layla orada açlık yaptığı için. Ya bu nasıl bir şans? Shutdown vardı. Baksanıza farmda nasıl geri düşmüşüm takımda arkadaşlar. Çok büyük şanssızlık içerisindeyiz. Alamıyoruz hiçbir şey. Tam onun kafasına zıplayacaktım. Onu da Hilda kesti. Ne yapayım? Şöyle dövelim. Okey. İkinci voltamızı bitirelim. Gariban gibi kaldık bu maç. <laughs> Neyse. Her maç skorla başlayacağız diye bir şey yok. Bu maç biraz gariban kaldık. Sonradan toparlarız belki. Karşının pikleri de böyle değişik oldu ya. Ne bileyim. Çok normal şeyleri yok. Burada bekleyeceğim. O Layla'yı kesmek istiyorum. Kesi de yoktur bence. Bekle kanka. Korkutma lütfen, korkutma. Bak orayı dener. Çalıda ilk deneyeceği yer orası. Duramadı lan. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Ulan beklesene, beraber gank atıyoruz. Sen nasıl bir salaksın ya. Gir. Gireyim arkadaşlar, ne yapayım ha? Eşek seni ya. Ayakkabıyı da gittik, zırh çıktık, bir de okeyledik. Ulan. Ver şu gök gürültü kemerini, ucuz zaten 1800 gold. Beklese abi adam bize doğru gelecek zaten. Al burayı. 1 milyon aldım. Çalış. <laughs> Layla sus lan. Turtle verdik. Üstte olay var gördüm de. Bunu bir alalım. Harley'e skor vermeye devam ki takım. Bir Athena bizi kurtarmayacak gibi.
Sen <laughs> hadi gel, bir şey demeyeceğim lan. Hadi bir şey demeyeceğim, aldın o skoru. Aç midin kulesini aç. Harley yanda. Harley yanda.
Takımın bir kule yıktı.
Nereye döndü? Şapkaya döndü de şapkası neredeydi acaba kim bilir. Okey. Ben orman dönmeye devam edeyim. Hilda ölmez orada zaten. Güzel güzel. 3700. Karşıya göre farmımız iyi Harley dışında. Harley de çok normal abi. 7-1 gidiyor çünkü. Çok güzelsin.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkalarından gidiyoruz bakalım. Beni çekmesi önemli değil arkadaşlar. Şeyin olmadığını biliyorum. Ultisinin olmadığını biliyorum. Ve benim hedefim Layla. Ya bir alev atışıyla var ya şurada 2 kilimiz kaçtı ya. Ultisi gelmiş midir sizce Franco'nun? Tutturduk da onu yetmedi. Ah be oğlum Nata. Güzel, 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 güzel. Oradaki skorları topladık. Hop ver gök gürültü kemerini ver. Gök gürültü kemeri de değişti biliyorsunuz ki. Büyü direnci, büyü direnci. Stekleyeceğiz artık o gök gürültü kemerini. 4600. Okey, takımda farmda birinciyim. 13-13 bu arada sık şey bir maç ha, böyle başa baş giden bir maç da. Ben elimde alfa olduğu için çok rahatım. Serom da ilk üçten bunları çıkıyor. Güzel. Aklımda vardı ya böyle tank bir alfa. Artık savaşçılara full tank kasacağım arkadaşlar. Videoda deneyeceğim çünkü bir tane böyle ikinci balta alıp, eskiden de mesela ikinci balta alınıp tank kasılıyordu ama ikinci balta artık kana susamış etkisi de verdiği için aynı anda. Okey.
Düşman kaplumbağayı katletti.
İki turtle'ı verdik ya. O biraz kötü.
Arkadaşın katledildi.
Yaklaşırlarsa keserim. Oynayacak mıyız buraya? Ama onlar çok kalabalık değil mi? Oynamaya gerek yok. Vallahi onu korkutmak için girdim. Umarım ben ölmem. Bir yardım ama. Şu hasara bakar mısınız ya? Şeyin sıfır cana aldı olsun. Ben buraya itpana kule altı girerim. Söyleyeyim. Şey buralarda olabilir. Harley buralarda olabilir ama hiç umurumda değil. Gir abi aç kuleyi. O Aldous da ucuz kurtuldu. Fiske mi attı hatırlamıyorum da. Okey. Bak hem hasarım yüksek bu yeni amblemle birlikte. Hem tanklığım yüksek. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ver bunu da.
Ver bunu da ver. Şununla girdim arkadaşlar. Gördüm naraydı. Ne nara? Savaş narası. Hemen orman dönmeye devam ki. Bak 6200. Oyundaki en iyi farm bende arkadaşlar ve oyuna skorsuz başladık. Skorsuz başlayınca ne yapacağız? Çıkmıyor abi skor şansa. Sağ sol iteceğiz ve farmlamayı bırakmayacağız. Ormanı sürekli dönüyoruz. Ver abi, bu arada bugün videonun geç gelmesinin sebebi İstanbul'a gelmiş olmam. Haberiniz olsun, kusuruma bakmayın. Sabah çekecektim abi. Şansa yani video çekeceğim, yol çalışması var. İmkansız o seste ve bütün odalarda geliyor ses. O yüzden böyle geçe kaldı. Yoksa evden çıkmadan çekecektim videoyu. Ben şunu bir duvara da sokayım. Güzel. Elimden ucuz kurtulmuştu. Artık kurtulamaz.
Arkadaşın katledildi.
Buraya gelecekler. Şunu keselim. Onlar gelecek zaten. Benim gitmeme gerek yok. Nata görüş veriyor. Okey, ona yardım edelim. O yine dümdüz girdi. Ben sana kule altı gireceğim be kanka. Of, hasara bak. Hasara bak. Hasara bak. Layla'ya ne yaptım oğlum? Üzerimdeki itemlere bak. Hasara bak. İkinci baltayı ben önce çıkmıştım. Niye ikinci sıraya geldi?
Bir kule yıktı.
Oğlum o niye öyle oluyor? Bak bak bak, stackliyoruz. Hop. Hibrit savunmayı arttırıyor kardeş. Bu da buradan geliyor, bize gerçek hasar veriyor kardeş. Eksi birleşince ne oluyor kardeş? Yok ediyoruz. Şimdi saldırıdan... Oğlum gök kıran çıkasım var ya. Çok deli bir şekilde gök kıran çıkmak istiyorum da. Şu dakikadan sonra çıkmanın anlamı yok arkadaşlar. Bir de 2 saat onu mu stackleyeceğiz? Ne çıksak ki? Saldırı itemi ne alsam acaba? Ya avcı darbesi alınabilir. Ama önce Athena alacağım ben. Okey, önce Athena alalım. En azından Selena tutsa da falan kesemez. Harley de az hasar verir. Bir yandan da içim Harley'e gitti dedim. Şunu tuttursak da kessek dedim de. Okey, kopartıyor gibiyiz maçı. Maçı kopartıyor gibiyiz. Yo, değiliz de. <laughs> Hala başa baş. 12'yi bekleme kararı aldım Lord için ya. Bir bekleyelim bakalım. Oo, Hilda'mız AD kasıyor ve şeyden daha düşük. NASA'dan daha düşük. Bir Hilda videosu da çekmek istiyorum arkadaşlar. Gökkıran'la böyle bir ultiyle tek atabileceğimiz bir Hilda videosu çekmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Haberiniz ola. Son itemde ölümsüzlük alacağız gibi duruyor artık. Ne yapalım? Kanka duvarı çok yavaş yapıyorsun ya. Duvarı bayağı yavaş yapıyor. Buradan hata yapıp ilerlerler mi acaba? Minyonları itmeyecektim. Artık ortaya çıktı yerimiz, itelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşın katledildi.
Ultisi yok. Ben bunların hepsini keserim ki yavaş yavaş. Benim için hiç önemli değil yani. Hızlı kesmemin hiç önemi yok arkadaşlar. Yavaş yavaş hepsini keserim. Of! <laughs> Kesemiyorlar beni, kesemiyorlar. İtemler stackleniyor. Hem hasarım muazzam seviyeye ulaşıyor. Hem de çar muazzam abi. Okey, şimdi dönebiliriz Lord'a. Hayırlı işler. Şurayı da bir itelim de öyle dönelim. İt burayı. İt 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 it. 10 stack. <laughs> Gök gürültü. Nerede o? Nerede lan o? Hibrit savunma. Hibrit savunma arkadaşlar. Şu. Hem zırh hem büyü direnci. İkisi birden. Yanlış item aldım bu arada, ölümsüzlük alacağım da. Oha, yanlış attım zıplayacağım diye. Ölümsüzlük alacağız ya. Hiç şey düşünmeye gerek yok. Zaten bayağı güçlüyüm. Bir de ölümsüzlük eklersek 10k farmım var. Ben ne dedim? Oyunun başında hiç önemli değil benim skor alıp almamam. Oyunun başında takım fitlemiyorsa, ben de skor alamıyorsam problem etmem. Ha takım fitliyorsa şey derim. Ulan skor alsak da şu eşekleri taşısak derim de. Takım da oyunun başında kötü değildi. O yüzden biraz rahatım. Alfa'nın gücünü kendim biliyorum. Eski gücünü biliyorum. Bu gücü daha da dehşet. Şimdi daha da güçlü. Fark ettiyseniz sürekli bir arkalıyorum abi. Ah sen aynen. Abi klasik Aldous şeyidir. Onu almak için kendini feda eder. Ha, onu yemeseydik iyiydi. Seni aradan kesiyorduk. 5 kişinin arasında kaldık ya. NT diyelim. Lord biraz boşa gitmiş olur da ben yokken. Umarım bizimkiler tutar. Kanka biz Franco ultisini yedik mi yemedik? Kuleye zıpla la Lord. Aferin oğluma. Bir daha vur oğlum. Bir daha vur hadi. Aferin sana. Üstüne düşeni fazlasıyla yaptım, ben yapmadım kardeşim. Lord bu dakikayı Lord benden iyi oynadı. Güzel Hilda. Çok fazla tek atamasan da. Orada da Selena'yı kesiyorduk, gördünüz mü ya? Selena stun'ı yememiz bizi üzdü. Aldous stun'ı da yedik. Yani stun olmasa 5v1 atacak durumdayım. Stun'ları yemeseydim orada da atardım. Şu ormanlara bir dönelim sonra bitirelim ya. Uzaması sıkıntı. Şimdi Layla var. Ben evet şimdiye kadar Layla'nın üzerine güzel 3-8 gidiyor ama hiç önemli değil. Layla'nın üzerine iyi zıpladık, pozisyonları bulduk. Layla'yı çıkarttık. Bulamadığımız tek pozisyonda kaybederiz. Cidden yani Layla'yı tutamadığım tek pozisyonda ölürüm. Ölürüm değil, kaybederiz. Özür dilerim. Gerçi Nata'mız var yani. Nata'nın biraz şey yapması lazım da.
Takımın bir kule yıktı.
Okey.
Evet şimdi okey. Aldous biraz fazla vurdu. Yavaş oynuyorum. Şu yaklaşsa da bir avlasam ya. Ama Lord'a 30 saniye var, kendimi de riske atamam. Okey, ölümsüzlüğümüz falan var ama. Okey, zaten yerimiz göründü. Lütfen gitme internet.
Arkadaşın katledildi.
Görüşümüzü alırlar. Ölmeyin Harley'e.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölümsüzlüğüm var, koruyun beni la.
Arkadaşın katledildi.
Alttan birinci skill atmışız da. Oğlum bizimkiler bir şey yapmıyor mu ya? Ama bak 2-6, 5-6, 4-6. Okey yani evet, takım biraz şeymiş. Düşükmüş takım biraz. Çok andaki pozisyonlar, Selena'dan yiyoruz. Vur tek at hadi. Güzel. Yani Layla'ya da atsın bir zahmet arkadaşlar. <clears throat> Uzayacak mı maç? Ölümsüzlüğü satıp ne alabiliriz? Gardiyan miğfer alayım mı ya? Ben Gardiyan miğfer oyunun sonunda seviyorum. <clears throat> Canım da artmış olur. Gardiyan miğfer mi kahin mi? Gardiyan miğfer alacağım arkadaşlar. Hem kendi can çalmam olur hem de takım savaşı dışında can çalmamızda iş yaparız. Lord onlar da giremeyecek. En azından redimi alıp gideyim. Yetişirim. Şimdi birini çıkartırsak harika olur. Harley çünkü çok oynak olduğu için bir anda yani yok derim, gelir ve Lord'u çalar. Aldous da problem arkadaşlar. Stack fullendi Aldous'un. Aa, alacakaranlık zırhı çıkacağım ben. Salak kafam, ben niye bunu çıktım?
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka iki kişiyi tuttum, ne olur bir yardım ya. Onun da fiskesini aldık. Harley ölü mü değil. Harley'in canı az mıydı? Şu an yaptığım şey çok riskli de Nathan'ın sürekli bir sağa sola gidip bize görüş vermesi lazım. Stun yedim. Stun yedim abi.
Kuleniz 2'de 2.
Ben neyin stun'ını yedim orada ya? Aldous stun'ı mı? Pençe atacak vaktim yoktu ki. Yaklaştırmayın şu adamları bana ya. Aldous nasıl girip de ikinci skillini bana bırakabiliyor orada? Canını yediklerim, yapmayın ya.
Harbiden abi adam nasıl girip bana orada stun'ını bırakabiliyor?
Koridorları kuleniz saldırı altında.
O da 25 dakika falan sürerse tek maç olur. Haberiniz olsun, video geç gelmesin diye. Öldü, o da öldü. Ha ölmedi lan, güzel. Okey, Lord'u tuttuk. Xavier zaten Xavi diyorum ben, biliyorsunuz. Xavi çok güzel Lord tutuyor. Kes onu, kes onu, kes onu. Bas ulti bas. Heh. Aferin kanka, şükür.
Kuleniz saldırı altında.
Yani madem tank kasmıyorsun oyna.
Geri çekil.
Gelemez ya, gelemez. Gelemez, nasıl gelecek? Hala oradan bu ya.
Düşman katledildi.
Süpersiniz. Yazı yazıyor ha. Aynen, yazı yazmaya devam.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum ama neredesiniz? Harbi ama neredesiniz ya? Bilmiyorum, ben mi zorluyorum bu pozisyonlarda oğlum? Buraya girmemiz gerekmiyor mu sizce de? Yani bura net bir şekilde girmemiz gereken bir pozisyon. Allah Allah. Evet, maç hafiften zora girdi. Üzerimde çok fazla hasar tutuyorum, tanklıyorum. Takımın da tek tankı benim bu arada yani. Nata tank değil, Hilda tank değil. Kerimiz ne yapıyor? Takılıyor etrafta. Hibrit savunmayı kalıcı olarak arttırır. Hadi be, hadi be, hadi doğalım artık. Bakmayı unuttum kimden çok hasar yiyorum diye. Ama bir Athena yetmez herhalde Harley'e ve Selena'ya ya. Alacakaranlık zırhını satsam mı? Aldous da problem de. Ben full tank olmamıza rağmen ikinci balta dışındaki itemlerde o da canman veriyor da yine de iyi hasar tankladığımızı düşünüyorum. Helal oğlum.
Harika oyun.
Nathan'ın bunları yok etmesi gerekiyor ki bak karşıda Layla var, Harley var. Git git kes, Selena var. Hepsine tek atar. Ya ben kill'e gitmeyeceğim abi. Kill'miş, MVP'likmiş umurumda değil. Şu Lord'u almamız lazım Harley yokken.
Önceki orada pençe bile atamadım standdan. Güzel.
Takımın lordu katletti.
Görsünler, problem yok. Maviyi de bir alalım. Pıt pıt. Yapma lütfen, yapma lütfen, yapma. Okey. Nice. Franco ultisi yok, bu bizim için çok okey bir durum biliyor musunuz? Buna da ölmem zaten. Sen ne kadar cesursun, gel buraya. Ama onu yeseydi ölmüştü ya. Ha, bunu da ben yedim. Okey, çok şey yiyoruz ama bir şey olmuyor. Ölümsüzlüğün süresi geldi değil mi lan? Lord geliyor. Mid'deki minyonları itmemeleri gerekiyordu abi. Kankalar şu üst koridoru iter misiniz? Adamlar aşağıda Lord tutuyor. Biz kule açmayacak mıyız o sırada?
Bir kuleyi yıktın.
Okey. Bak yani Lord'un olduğu tarafı alamayız. Ters tarafı almamız lazım. Mantık bu zaten. Aç orayı da uzaktan vuran kahramanlarla. Aa, nice.
Takımın bir kule yıktı.
İyi iyi. Tek maç olur. Siz de videoyu çok geç izlememiş olursunuz. Çünkü şu an saat gece 12:10 geçiyor. Hilda dur oğlum. Ya şimdi kısır bir döngüye girebiliriz biliyor musunuz? Şöyle çıkan her minyonu kesersek abi, rakip sadece base'de minyon tutacak ve çıkmayacak dışarı. Oğlum iksirler kalktı mı? Ver lan şuradan bir iksir, niye önermiyorsun? Ver bakayım oradan abine bir iksir. Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka kendini öldürttün, bari beni öldürtme. Belki korurum diye gittim de Xavi'ye. Evet, o kısır döngüye girdik ya, bu maçın 30 dakikası var. Rakip girip satmazsa. Harbi <clears throat> bitmez abi. At bu tarafa hadi. Arsız bir köpek gibisin Franco'cum. O fiske ne yani?
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Oyalıyorum, gelin. Tam bunun ölümsüzlüğünü alacağım fiskesi yoksa. İnternetin gittiği yere bak ya. İşte burada Alfa'nın gücünü çok daha net görmüş olduk abi oyunun sonuna doğru. Oha. Öldü. Oğlum benim hasar ne böyle? Tek atabilir bana. Bana tek atabilir. Can çalmam lazım. <clears throat> Bitirdik bitirdik, okey. Sakin sakin. Beni pazara göndermiş gibi oldu ama sıkıntı yok, oyunu bitiririm. Yemem o stun'ı kardeş.
Arkadaşın katledildi.
Nice o. Güzel. <clears throat> Güzel. 3-4 dakikada zaten bir şey konuşurum. Konuşacağım bir şey vardı. Oğlum full tank kasıp şöyle hasar vermek var ya, beni o kadar mutlu ediyor ki. Çok güçlü. Mesela Epic'ten kurtulamayan arkadaşlar böyle diyorsunuz ya. Mesela alın Alfa'yı oynayın abi. Cidden çünkü maç taşıyabilen bir kahraman. Savaşçılarla daha rahat maç taşırsınız. Bak açıyorum. Yani şu istatistikler yalan söylemez. Hadi ben söylüyorum diyelim bak. 117k hasar vurmuşum. %32. Takımda benden daha fazla vuran var mı? Yok. Abi %37 de hasar tanklamışım. 182k. Takımda benden daha fazla hasar tanklayan var mı? O da yok. Bu ne demek oluyor? Alfa çok güçlü. Şimdi arkadaşlar İstanbul'da olan arkadaşlar için şunu söyleyeyim. 28 Haziran'da Metropol AVM'de Gamer Hub'da olacağım. Papara Supermassive'in Gamer Hub'ında. Yani Metropol AVM'de olacağım 28 Haziran'da. Güzel bir etkinlik var. Onu söyleyeyim size. Müsait olan arkadaşlar varsa, gelmek isteyen arkadaşlar varsa gelebilirler. Ekstradan şu sıralar videolarımız iyi gidiyor güncellemeden sonra. Çünkü güncelleme videolar böyle yeni şeyler çekmeye çalışıyorum. Bu düzeni bozmayalım. Siz de like'ları bozmayın abi. Devam edelim, güzel güzel like atıp videoyu önerilenlere çıkartalım. Kanal eski olduğu için abi, yani bu YouTube'un çok büyük aslında adili diyeceğim. Ağır konuşacağım. Yeni kanalları öne çıkartırken eski kanalları algoritmada geriye düşürüyor. Ulan sen niye eski kanalları algoritmada geriye düşünüyorsun kardeşim? İçerik üretmeyen eski kanalları düşür. Okey, ama aktif içerik üreten bir kanal eski diye sen onu algoritmada geri düşürmen bana çok saçma geliyor ya. YouTube'un bu hareketleri falan. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bugün böyle tek maç, güzel uzun bir maç. Böyle 44, 74, 78. Güzel 78 killi maç. Bir de güzel de oyun hep başa baş gitti arkadaşlar. 44-34 bitmiş baksanıza. Umarım dediğim gibi video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok tatlı olur. Şimdi hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Ne diyeyim? Bay bay. Görüşürüz. <laughs> Yarın video geç kalmaz bu kadar arkadaşlar. 9-10 gibi gelir. Kaçtım ben.